Bu matematikteki en tehlikeli problem. Hatta genç profesörlere bu problem üzerinde vakit kaybetmemeleri önerilmiştir. Aslında çok basit bir varsayım ama dünyanın en iyi matematikçileri dahi hala bir ispata ulaşabilmiş değil. Ünlü matematikçi Paul, matematiğin bu tarz sorular için daha yeteri kadar olgunlaşmamış olduğunu söylemiştir. Rastgele bir sayı seçelim. 7 olsun. Şimdi sadece iki kuralı uygulayacağız. Eğer sayı tek ise 3 ile çarpıp 1 ekleyeceğiz. Yani 7 kere 3 21 artı 1 22. Eğer sayı çift ise 2'ye bölüyoruz. Yani 22 bölü 2 11. Şimdi bu iki kuralı uygulamaya devam edeceğiz. 11 tek, yani 3 ile çarpıp 1 ekleyeceğiz. 33 artı 1 34. 34 çift, yani 2'ye bölüyoruz. 34 bölü 2 17. 17 tek olduğu için 3 ile çarpıp 1 ekleyeceğiz. 51 artı 1 52. 52'yi 2'ye bölüyoruz. 26. 2'ye bölüyoruz. 13. 13 tek olduğu için 3 ile çarpıp 1 ekleyeceğiz. 39 artı 1 40. 40'ı 2'ye bölüyoruz. 20. 20 yine çift, 2'ye bölüyoruz. 10. 2'ye bölüyoruz 5. 5'i 3 ile çarpıp 1 ekliyoruz. 15 artı 1 16. 16'yı 2'ye bölüyoruz 8. 8'i 2'ye bölüyoruz 4. 4'ü 2'ye bölüyoruz 2. 2'yi 2'ye bölüyoruz 1. Şimdi bir tek 3 ile çarpalım. 3 artı 1 4 ama şimdi yine 2'ye sonra yine 1'e gidiyor. Yani döngüdeyiz. Problem tam olarak da bu. Bu işlemi uyguladığınız her pozitif tam sayı sonunda 4, 2, 1 döngüsüne girecek. Bazı matematikçiler bu sonsuz döngüyü yıllar boyunca denemişler ve alıp bir grafik haline getirip biraz da modelledikten sonra bunların sinir ağlarını da andıran bir şekil aldığını görmeye başlamışlar. Ve bu ağlar sonunda organik görünümlü bir yapıya dönüşüyor. Matematik çok da uzağımızda değil, hayatın içinde.